Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA'ya ay FIFA diyorum, PlayStation dörde nasıl internet bağlanılır. İlk önce arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Sonra hmm, kupalar değil, ayarlara giriyoruz. Şimdi orada A var. A basıyoruz. A durun basıyorum. Bastım. Şimdi internete bağlan diyor. Ama burada ne yapacaksınız? Onu göstereceğim. İlk önce şu internet bağlantısını ayarlaya giriyoruz.
Aras buraya gel.
İşte dur. L- Bakın A nasıl bağlanmak istiyorsunuz diyecek.
L B.
Hmm, tabii ben bende LAN kablosu bağlı. Helin yapma. Evet. Hmm, Sonra hmm, Wi-Fi kullananlar o modemin arkasındaki şifreyi böyle LAN kablosu var.